Rüyada köpekten korkmak. Köpekten korkmak, bilinçaltınızda sizi tehdit eden, güvensizlik yaratan ya da endişe duyduğunuz durumların varlığına işaret eder. Bu rüya, gerçek hayatta karşılaştığınız korkuların ve kaygıların yansımasıdır. Korkunun kaynağı, köpeğin büyüklüğü ve davranışlarıyla ilişkilidir. Aynı zamanda, kendinizi savunmasız hissettiğiniz durumların da ifadesidir. Psikolojik olarak, stres ve korku hissi baskın durumdadır. Kendinizi tehlike altında ve savunmasız hissediyorsunuz. Bu rüya, içsel güç ve güven duygusunu artırmanız gerektiğini hatırlatır. Gelecekte, korkularınızla başa çıkmanız gerekecek. Bu korkular sizi engellerse, hayatınızda ilerlemeniz zorlaşabilir. Güçlenmek ve kendinize güvenmek size destek olacaktır. Geçmişte yaşanan korku ve güvensizlik deneyimleri, bilinçaltınızda kalıcı etkiler bırakmış olabilir. Bu rüya, bu travmalarla başa çıkmanız gerektiğini ifade eder. Köpekten korkmak, korku ve güvensizlik hislerini simgeler, güçlenmek ve kendine güvenmek önemlidir.